Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı engelli vatandaşların iş hayatına daha kolay uyum sağlamalarını sağlayabilmelerini sağlamak için iş koçu uygulamasını başlatıyor. İş koçları hem işverene hem de işe yeni başlamış engelliye rehberlik edecek.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı engelli vatandaşlar için hazırladığı İş Koçu projesi bir yandan engelli vatandaşın çalışma ve işe uyumunu kolaylaştıracak, diğer yandan da işveren ya da yönetici engeller konusunda bilgilendirecek. Projenin geliştirilmesi için İşkur'la görüşmelerini sürdüren bakanlık ilk etapta yirmi iş koçuyla pilot uygulamayı Ankara'da başlatacak. Engelli istihdamının arttırılması için tedbirler alan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, kamuda ve özel sektörde engelli kadroların arttırılması, engellilerin çeşitli dallarda iş eğitimi alması, engelli çalıştıran kurumların desteklenmesi gibi çalışmalar yapıyor. İşe giren engelli vatandaşların çalışma sırasında karşılaştığı muhtemel sorunları da göz önünde bulunduran bakanlık, çözüm içinde istihdam edilen engellinin iş hayatına uyum sağlaması için yeni bir uygulama başlatıyor. Buna göre iş hayatına atıldıktan sonra ulaşım, teknik bilgi, bina kullanımı, iş arkadaşlarıyla iletişim gibi konularda sıkıntı çeken engellilere iş koçu tahsis edilecek. Çalışan ve yöneten kişiler arasındaki iletişimi sağlayacak olan iş koçları pilot il olarak Ankara'da göreve başlayacak. Pilot uygulamanın başarılı olması durumunda uygulamanın tüm illere yaygınlaştırılması planlanıyor.